Arkadaşlar, BANKOLİG kanalıma hoş geldiniz. Bugün N B A bülteninizde karşınızdayım. üç tane güzel maç var. Bunlarla alakalı yorumlarımı sizlere sunacağım. Umarım dün gün, dün olduğu gibi bugün de sabaha güzel bir şekilde uyanırız. N B A'de güzel bir sistem tuttuk arkadaşlar. Güzel maçların yorumlarını yapıyoruz. Güzel bir şekilde geliyor. Umarım bugün de, e, vereceğim iki tane maçta güzel kuponlar yaparsınız. Sabaha güzel mutlu şekilde uyanırsınız. Arkadaşlar, vereceğim ilk, e, maç Milwaukee Sacramento. Milwaukee'de gerçekten şu anda eksik kalan puzzle'lar yerine oturdu. Jrue Holiday geldi. E, buna rağmen dün Chicago'ya karşı böyle biraz saçmaladılar ama ben, e, oturacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sacramento King, Kings de yani gerçekten daha, e, son iki maçında da s-, yani yenmesi gereken iki takıma da yenildi. Bununla alakalı bugün Milwaukee'nin ben rahat bir şekilde geçeceğini düşünüyorum. Kadroyla alakalı da sakatlar, son durumlarla beraber bakalım. Ondan sonra size yorumumu yapacağım. Milwaukee'de, e, Antetokounmpo şüpheli gözüküyor ama oynayacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Grayson Allen şüpheli. Bir Brook Lopez şu anda eksik gözüküyor. Sacramento'da da Tyrese Haliburton, e, sıkıntılı gözüküyor. Sacramento'nun, e, kadrosuna baktığımız zaman en iyi oyuncuları De'Aaron Fox, Harrison Barnes, Buddy Hield. Bunların da ortalamasını görüyorsunuz arkadaşlar. E, Sacramento'nun ben bugün Milwaukee'ye karşı böyle, e, çok, e, aman aman bir karşılaşma sergileyeceğini düşünmüyorum. Ben bugün Milwaukee'nin yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani handikaplı maç sonu bir de verebilirsiniz. Hocam biraz daha baremi yükseltelim derseniz handikaplı maç sonu, e, beş buçukta verebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben bugün Sacramento'yu direkt maç sonu bir vereceğim. Gelelim Cleveland Oklahoma maçına. Arkadaşlar, Cleveland şu an gerçekten panzer gibi, Alman panzeri önüne geleni geçiyor. Ve kadrosuna baktığımız zaman da arkadaşlar çok böyle aman aman güzel bir kadroya sahip değil. Mesela Brooklyn gibi, atıyorum Minnesota gibi. Ama kadrosunda bulunan her oyuncu dişini tırnağına takıp çok güzel bir şekilde oynuyor. Evet, e, N B A bu dediğim gibi. Chicago Bulls'a yirmi Ocak'ta yenildiler arkadaşlar. Bugün bunun da acısını çıkaracağını, Oklahoma'ya patlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. E, bundan kaynaklı bugün ben, e, Cleveland'ın yeneceğini kesin gözüyle bakıyorum. Haricinde de, e, sayı olarak da yüksek sayılar çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. E, iki yüz beş buçuk sayı barajını rahat geçeceğini düşünüyorum. yüz on yüz on beş sayı Cleveland'ın bulacağını, Oklahoma'nın da, e, buna karşı bir doksan beşlerde falan kalacağını düşünüyorum. Yani iki yüz beş buçuk sayı barajı rahat geçer arkadaşlar. Cleveland'ın defansı da ofansı da çok iyi. Phoenix Indiana'ya gelelim. Arkadaşlar, Phoenix gerçekten çok iyi takım. Ee, yani Phoenix'i anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Önüne geleni geçeni çok rahat yeniyor.
Indiana Pacers'ı ben e, Indiana Pacers'ın defans tarafını e, <laughs> seviyorum. Yani çok böyle izlemekte keyif aldığım bir oyun stilleri yok ama e, bakıldığında da e, gerçekten e, rakiplerine karşı dik diş söktürüyorlar. Sabonis'in olmaması, Turner'ın, Warner'ın, Warner'ın, McConnell'ın olmaması, üzerine bir de Brogdon'la LeVert'ın da şüpheli gözükmesi bugün Phoenix'in işini biraz daha kolaylaştıracak. E, Phoenix'te de ilk beşi etkileyecek aman aman bir DeAndre Ayton biraz sıkıntılı. Dario Saric, Kaminsky ve Nader gözükmüyor. E, gözüküyor eksik. Yani bugün Phoenix'in e, bu maçı rahat yeneceğini düşünüyorum ama bu takıma da ben e, çok sayı atabileceklerini düşünmüyorum arkadaşlar. Bunu da şimdiden size söyleyeyim. Phoenix'in e, oyun stiline saygım sonsuz ama dediğim gibi arkadaşlar e, şeyde Indiana Pacers'ta boş takım değil. Hani bakıldığın zaman maçları yenerken de nasıl yendiğini görüyorsun. İşte bir tek LeVert'la Sabonis'in olmaması sıkıntı. Arkadaşlar bunların hepsini göz önünde bulundurduğumuz zaman e, son maçlarında da e, iki takımın da karşılıklı şekilde böyle e, zaten gördüğünüz üzere arkadaşlar e, son beşte beş güzel bir iş çıkarttılar. Golden State Indiana Pacers son saniye üçlüyle de zaten e, zor geçti arkadaşlar. Son saniye ikilik attı. Ben bunlarını göz önünde bulundurarak arkadaşlar Pacers'ın e, Phoenix Suns'ın şöyle e, handikapın içinde kalacağını düşünüyorum arkadaşlar. Indiana on dört buçuk sayı da oynayabilirsiniz. Şunu da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Sayı baremi olarak da e, ben Phoenix'in yani yüz on dokuz sayı Indiana atacağını düşünmüyorum. Bunu da oynayabilirsiniz. Bunu da oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, benim e, tercihim deplasman e, Indiana yüz bir sayının üstüne çıkması ve ev sahibinde yüz on dokuz sayının altında kalacağı. Bunu tamamen sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Benim size söyleyeceğim bugün e, Banko, Milwaukee ve Sacramento, şey Cleveland maçı. Milwaukee Sacramento e, yener ve e, handikaplı bir de diyebilirsiniz. Cleveland Oklahoma'yı da Cleveland Oklahoma maçıyla alakalı da arkadaşlar söylediğim gibi e, üst iki yüz beş buçuk üst girebilirsiniz arkadaşlar. E, haricinde de eğer ki hocam ben direkt maç sonu da diyorsanız birinci yarıda bir girebilirsiniz. Bunu da girebilirsiniz. Arkadaşlar benim sizlere söyleyeceklerim bunlar. E, kendinize çok çok iyi bakın. Sabah güzel bir şekilde uyanmanız dileğiyle. İyi akşamlar arkadaşlar.